Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız hemen aşağıda bulunan butonlar vasıtasıyla kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz.
Bizi ekranda görünen Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, kare, dikdörtgen, yuvarlak, üçgen, yılan, kaplumbağa ve daha pek çok define işareti elinizde mevcutsa size kaya içi oda, mahzen ya da boşluk veren yapıları veriyor demektir. Böyle yerleri pirinç çubuklar vasıtasıyla kolaylıkla bulabilirsiniz. Henüz pirinç çubuğunuz yoksa gönderelim. Kapıda ödeme sistemiyle faturalı bir şekilde adresinize kadar getirilmekte ve ürünü aldıktan sonra ücretini kargo görevlisine teslim ederek güvenli bir şekilde almış oluyorsunuz. Piyasada kalitesiz ürün satmaya çalışan ya da paranızı peşin isteyip ürün göndermeyen veyahut da alakasız ürün gönderenlere karşı da kendinizi korumuş olacaksınız. Güvenli alışveriş için ekranda gördüğünüz WhatsApp numaramızdan ulaşarak hemen şimdi siparişinizi oluşturabilirsiniz.
Ermenilerde ve Rumlarda kullanılan define işareti simgeleri arasında balta işareti yaygın olarak kullanılır. Ermeniler ve Rumlar tarafından kullanılan bu işaret buralarda kapı olduğunu anlatır ve kapı karanlık yoldan belli bir mesafe aşılarak ulaşılabilecek bir bölgede yer alır. Bu kapı çoğu zaman tapınak gibi bölgelere açılır. İçeride bulunan dini simgeleri belirttiği de düşünülmektedir. Balta işaretlerinde dikkat edilmesi gereken baltanın ucunun arka tarafının bulunup bulunmadığıdır. Eğer arkası varsa, yani çift tarafı da keskin bir baltaysa ve kabartma şeklinde yapılmışsa o zaman Antik Karya dönemine ait kıymetli bir kaya mezarı var demektir. Çünkü Antik Karya baltaları çift taraflıdır. Eğer çift yönlü değilse karıştırılmamalı, baltanın kesen yönünde eski tarihi ağaçlara dikkat edilmesi gerekir. Balta bulunan bölgede büyük olasılık ile ağaç olur. Ağaçların olmadığı yerde matematiksel herhangi bir hesaplama kullanılır. Baltanın boyu ölçülerek yön veren istikamette her santim bir adım gelecek şekilde araştırma yapılmalıdır. Bunun haricinde balta işaretleri yanında farklı figürler de bulunup birlikte kullanılmış ise Ermenilere ve Rumlara göre bu işaretlerin doğru tanımlanması gerekmektedir. Ancak bu şekilde sağlıklı bir sonuç alınabilir.
Kaya bloklarında yapılmış kabartma insan sembolleri kral, kraliçe mezarını yani kaya mezarını ifade eder. Yakın mesafe çevresinde kaya mezarı vardır. Erkek adam işaretinde elleri yön vererek mezarı ya da defineyi gösteriyordur. Kadınlarda ise genelde gözler yani yüzün baktığı yön define ya da mezarı gösterir. Adam kaya üzerinde elinde başak, şimşek tutuyorsa ve sakallıysa Hitit tanrısı tasviridir. Gömü işareti değildir. Tarihi nitelikte bir eserdir. Tahrip etmeyelim. Geçmiş tarihte yol kenarlarına yapılmış yolu ve yönü ifade ettiği bilinmektedir. Uygarlıklara ait olduğundan define işareti değildir. Durumu müzeye bilgi vermelisiniz. Bu gibi eserler Türkiye'de çok sayılı, bir elin on parmağını geçmeyecek şekildedir. Define işareti ile kültür varlıklarını ayırt edemeyenler kaçak define araması yüzünden sürekli böyle nadide eserleri tahrip ettiği bilinmektedir. Lütfen bilinçli olalım. Ayrıca define işaretlerinin de kırılmaması gerektiğini hatırlatalım. İşaretlerin neredeyse tamamı yön ve mesafe vermektedir. O yüzden tekrar ediyorum, işaretlerin kırılmaması gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Bunların haricinde adam işaretleri gömü işaretlerine girmektedir. Çizim veya kabartma olabilir. Çizimde çizgiler yön verebilmekte, kabartmada ise farklılık gösteren tarafı yön vermektedir.
Güvercin, barışı ve sevgiyi temsil eder. Afrodit'in güzellik, aşk ve sevgi tanrıçası olduğunu düşündüğümüzde güvercinin onunla özdeşmesi pek şaşırtıcı değildir. Efsaneye göre Peristera, Afrodit'in çevresindeki perilerden biridir. Afrodit ile oğlu Eros bir gün eğlenerek çiçek toplarken aynı zamanda kim daha çok toplayacak diye yarışmaya başlamışlar. Afrodit'in geride kaldığını gören Peristera, tanrıçaya yardım etmiş. Fakat bunu fark eden Eros ona kızarak periyi bir güvercine çevirmiş. Bunun üzerine Afrodit bu periye olan sevgisinden ve cezayı telafi etmek istemesinden dolayı güvercini kendi kuş haline getirmiş. Bugün Yunanca'da da Peristera güvercin anlamına gelmekte. Ayrıca bu uçan sihirli varlıklar olan peri adının da Peristera'dan geldiğini öğrenmiş oluyoruz. Beyaz güvercin Hristiyanlık sembolizminde kutsal ruhu temsil etmektedir. Bugün kiliselerdeki Hazreti İsa ikonalarında beyaz bir güvercin ile kutsal ruhun tasvir edildiğini görebilirsiniz. Afrodit ile birlikte saflık, sevgi ve aşk gibi bir anlam kazanan güvercinin daha sonra da Hristiyanlığın yapı taşlarından kutsal ruhu temsil etmesi gayet mantıklı geliyor.
Halk mezarlarında bulunan güvercin sembolleri define ile alakalı değildir. Güvercin işareti, kaya mezarı ve define işareti olarak karşımıza iki şekilde çıkar. bir. Kaya mezarı. Antik dönem nekropol alanları civarlarında ya da özel seçilmiş bir alanda karşımıza çıkabilecek kadın mezarlarını ele veren güzel bir işarettir. iki. Define işareti olarak Hristiyanlık dönemi de dahil özellikle eşkıyalar tarafından kullanılmış bir işarettir. En bilinen işareti ortasında haç ya da çiçek olan birbirine bakan güvercinlerdir. Oyma işaretler genelde define işaretleri iken kabartma tarzda yapılanlar ise yüksek statülü kraliçe ya da soylu kadın mezarlarına verir. Arazinin şartlarına ve işaretin durumuna göre yakın bölgede girişleri aranır. Aşağı yukarı her Ermeni veya Rum evinin önünde yaşlı ağaç bulmak mümkündür. Bu ağaçlar içerisinde en yaşlı olana dikkate almak gerekmektedir. Ağaç üzerinde çivi var mı? Diğer ağaçlar arasındaki mesafesi ne kadar? Ağaçlar üçgen yapıyor mu gibi unsurlar bize gömü yerini söyleyecek unsurlardır. Ermeniler Rumlardan farklı olarak ağaçların altına gömü yapmazlar. Genelde ağaç hedeflenir ya da ağaçlar arası belli noktalar seçilip gömü yapılır. Burada nişan ağaçtır. Ağaç çeşitlerine gelince, Ermenilerin kutsal saydıkları ağaç çeşitleri vardır. Yöreden yöreye değişkenlik gösterse de dut ağacı Ermenilerin en çok ektikleri ağaçlardandır. Alıç ve ahlat yine önemli türlerden olup bazı bölgelerde meşe ağacı da görülmektedir. Ceviz ağaçları ise uğursuz sayılır, çok fazla rağbet görmezdi. Bu ağaçlar evin bahçesine ekildiği gibi mezarlık ve kilise yolu üzeri gibi benzer bölgelere de ekilmekteydi. Üzüm, pek çok mitolojik ya da ilahi dinlere inanan medeniyetlerde zenginliği ve bereketi işaret eder. Üzüm, süsleme sanatının vazgeçilmez motifi olsa da statü bakımından yüksek önemli mabetlerde ya da kişi mezarlarında olabileceği gibi define işareti olarak da kullanılmıştır. Binlerce yıldır kullanılan bu sembol dört ana şekilde karşımıza çıkar. bir. Süsleme sanatı. Üzüm, Hristiyan, İslam ve Yahudi kültüründe önemli yer tutar. Üzüm, kutsal kitaplarda cennet meyvesi olarak geçer. İslami, Yahudi ve Hristiyan sanatında üzüm salkımları kullanılmıştır. Örneğin Akdamar Kilisesi'nde üzüm salkımları ilgi çekicidir. Hitit bereket tanrısı elinde üzüm salkımı Hitit kralı ile birlikte yapılmış rölyefi meşhurdur.
Rölyef, mezar steli, lahit, anıt mezarlar, kiliseler ve daha birçok yapıtın süslemesinde karşımıza çıkabilir. iki. Tümülüsler. Üzüm işareti tümülüsün habercisi olabilir. Yakında bir yapay yığma, bir tepe varsa tümülüstür ve orayı işaret ediyordur. üç. Kaya mezarı. Üzüm sabit kayalar üzerinde motif olarak işlenmişse değerli bir kaya mezarı olduğu kesinlik kazanır. dört. Üzüm define işareti. Üzüm salkımında her üzümün bir hazinesi ya da altını işaret ettiği veya mesafe olarak bir adım işaret ettiği söylense de çok kayda değer bir görüş değildir. Kesin olarak ne olacağını gömü yapan kişi veya kişiler haricinde kimse bilemez. Üzüm define işareti yapılırken yanında ekstra işaret var mı kontrol edilir. Bu işaretler yön ya da mesafe verebilir. Civarda iyi bir araştırma sonuca ulaştıracak emareleri bize verir.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.